Sultanım, Lehistan Prensesi Anna Jagiellonka geldiler.
Şehzadem Selim'le görüştüler öyle değil mi?
Elbet şehzademiz arz odasında karşıladılar.
Hürrem Sultan.
Prenses Anna. Tahmin ettiğimden daha güzel ve daha gençmişsiniz.
Это про вас, Султанша. Я благодарна вам за то, что согласились принять меня.
Долгое время я не говорю на русском.
Я рада, что вы не забыли. Ülkemdeki bütün kadınlar gibi ben de sizi çok merak ediyordum sultanım. Nihayet gördüm. Belki siz bilmiyor ama ülkemizdeki herkes sizi tanıyor, sizi konuşuyor. Anneler kızlarına sizin masalınızı anlatıyor. Güzeller güzeli Alexandra La Rosa'nın masalı.
Sizin gibi bir prensesten bunları işitmek ne güzel.
İnanın bana bu söylediklerim az. Lütfedip ülkemize gelseniz yer yerinden oynar.
Kızım Mihrimah Sultan, tanışın.
İsminizi duydum. Ayın ve güneşin sultanı. Yeryüzünün ışıltısı.
Bu zarif sözleri sizden duymak benim için çok kıymetli Prenses Anna. Sizi sarayımızda ağırlamak büyük şeref.
İşittim. Allah şifa versin.
Amen. Zor günler geçiriyoruz sultanım. Felaketler peşimizi bırakmadı. Önce kuraklık, sonra çekirge istilası. Halkımız açlıktan kırıldı. Kral babamın hasta yatağına düşmesinin sebebi de budur.
Benim oradan ayrıldığım vakitler bolluk ve bereket doluydu o topraklar. Öyle çok arpa ve buğday olurdu ki tarlalar yeşil bir derya gibi görünürdü.
Çocukluğunuzun geçtiği toprakların size ihtiyacı var sultanım. Kendi soyunuzdan olan insanların size ihtiyacı var.
Size nasıl yardımcı olabilirim?
Şehzade Selim Hazretleri ile de konuştum. Tahıl ambarlarımız boşalmak üzere. En fazla bir ya da iki ay dayanabiliriz. Bu zor günler geçene kadar bize yardım etmenizi diliyorum sizden. Hibe değil. Vakti gelince borcumuzu ödeyeceğiz.
Anladım. Üzülmeyin prenses. O güzel suratınızı asmayın sakın. Şehzadem Selim'le konuşacağım. Ambarlarınızın dolmasını, hazinenize hatırı sayılır bir katkı yapılmasını sağlayacağım.
Sultanım, ben...
Lakin bir şartım var. Bunları bir borç olarak değil, hediye olarak yaptığımızı düşünün.
Yüce gönlünüzle lütfettiniz sultanım.
Âlâ. Hayli uzak yoldan geldiniz. Size Yeni Bahçe Sarayı'nı tahsis ettim. Lakin hazırlanması birkaç günü bulur. O vakte kadar burada bizimle kalacaksınız. Mihrimah,
Prenses Anna, benimle gelin. Size dairenize kadar refakat edeyim. Daha sonra birlikte sarayı gezeriz.
Çok isterim. Ben de meraktan ölüyordum.
nasıl buldunuz, beğendiniz mi?
Hayli keskin bir tadı var. Fakat güzel.
Hayret doğrusu. İlk içtiğinde beğenen hiç görmemiştim. Vaka koca sarayda bir tek ben içiyorum.
Ben de alışıyorum sultanım.
Prensesle gezileriniz nasıl geçiyor?
Gidebileceğimiz yerlere gittik. Zannediyorum memnun kaldılar.
Çok. İnsan buradan hiç ayrılmak istemiyor. Fakat zamanı geldi. Artık ülkeme dönmem lazım. Eğer kabul ederseniz sizlere mektup yazmak isterim.
Elbette. Bilhassa babanızın vaziyetini merak ediyorum. Kendisine acil şifalar dilediğimi söyleyin. İnşallah tez vakitte sağlığına kavuşur. Ülkenize bolluk ve bereket gelir.
Amen.
Amin. Bahşettiğimiz yardımlar gemilere yükleniyor. En kısa vakitte elinize geçecektir. İlaveten nakit olarak beş kere yüz bin altın göndereceğiz.
Ülkem adına sizi çok teşekkür ederim sultanım. Halkımız sizi dua edecek.